NedimŞener, Hürriyet Gazetesi. Sağlıkta fetö. Başta hekimler olmak üzere bizlere verdikleri emekler için tüm sağlık çalışanlarına ne kadar teşekkür etsek azdır. Mesleğini, insan hayatını, dünya görüşünü, siyasi tutumunun, ideolojisinin, grup, tarikat ve cemaat çıkarlarının üzerinde tutan her doktor başımızın üzerinde. Bu yazı onları kapsamıyor. Ancak artık mızrak da çuvala sığmıyor. Devlet yıllardır sağlık alanında FETÖ'cüleri hep geri planda tuttu. Hatta tüm meslek gruplarından farklı olarak fetö iltisaklı hekimlerin belli şartlarla özel sağlık kuruluşlarında görev yapmalarına da imkan tanındı. Sağlıkta menzilciler başta, birçok tarikat ve cemaatin yanında örgütlü gruplar var. Ama en operasyoneli hala FETÖ'cüler. Bunu sağlık teşkilatının en üstünden en altına kadar herkes biliyor. fetö yapılanması artık sistemin işleyişini etkileyecek noktaya doğru gidiyor. İhraç edilen doktor dün gündeme şu haberle düştü. Muğla Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde on dört Mart Tıp Bayramı'nda uzman çavuş Ali Aladağlı'nın saldırısına uğradığını iddia ederek şikayetçi olan fakat ortaya çıkan görüntülerle darp edilmediği belirlenen Doktor Tahir Tarımer, Muğla Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen soruşturma kapsamında Fethullahçı terör örgütü paralel devlet yapılanması, fetö P Y D üyesi olduğu iddiasıyla Muğla Valiliği tarafından iki ay açığa alınmasına karar verildi. Kısa süre önce de Urfa'da şöyle bir olay yaşandı. iki bin on altı ve iki bin on yedide usulsüzlük yaptığı gerekçesiyle S G K ile sözleşmesi feshedilen bir tıp merkezindeki acil servise gelen hastadan ücret talep edildi. Oysa anlaşma olmasa da acile gelen hastadan para talep etmemesi gerekiyordu. Olay yerine sonradan gelen doktor da yaşanan tartışmaya katıldı. Çıkan arbede sonrası doktor istifa ediyorum, diplomamı yırtıyorum diye tepki gösterdi. Daha sonra Şehmus Baraş isimli doktorun aslında TUS sınavına hazırlanmak için istifa edeceği, diploma yakma girişiminin de şov amaçlı yaptığı anlaşıldı. Basına yansıyan haberlere göre Doktor Şehmus Baraş, fetö okullarından mezun. Kardeşlerinden biri fetö okullarından mezun ve Van yüzüncü Yıl Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde okuyor. Diğer kardeşi öğretmen. K H K'da ihraç edilmiş ve öğretmenlik mesleğinden uzaklaştırılmış. iki bin on sekizde gözaltına alınmış. Bir diğer kardeşi yine iki bin on dört iki bin on altı yılları arasında fetö Eğitim Kurumu Fatih Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde okumuş.
Doktora ilk destek de fetö iltisaklı sendika Hekim Sen'den geliyor. Bakanlıktaki FETÖ'cüler, Sağlık Bakanlığı'nda halen görevli üstü düzey yöneticilerinden bazıları, geçmişte FETÖ'nün mahrem imamlarıyla irtibatlı kimseler. Örneğin FETÖ'nün kamudan sorumlu mahrem imamlarından Abdullah Sami Başaran'la görüşen yönetici var. Doktor yapılanmasında yer alan mahrem imamlar Ömer Yaslı, Gökhan Yiğit, Ali Kemal Şahin ve Bahadır Ceylan'la irtibatlı olanlar var. on yedi yirmi beş Aralık'tan sonra irtibat birden kesiliyor. Yine FETÖ'cü Hidayet Karaca'yla aynı uçakta Pensilvanya'ya giden çok üst düzey yönetici var. Bakanlığı kalbi sayılan bilgi sistemlerinde taşeron şirket aracılığıyla çalışan K H K'la ihraç edilmiş FETÖ'cüler var. Kamuda çalışmasa da özel sektörde hekimlik yapan çok sayıda FETÖ mensubu var. Bu hekimlerin sağlık sistemini nasıl sabote ettikleri ortada. Bir polis memuru FETÖ sebebiyle ihraç edildiğinde yeniden eli silahlı bir iş yapamazken, canımızı emanet ettiğimiz hekimlik müessesesi içinde çalışmaya devam edebiliyor. Sağlık Bakanlığı'nın veri güvenliğinde tehdit altında. Bu tüm vatandaşlarımızın veri güvenliğini tehdit altında demektir. Önümüzdeki dönemde hem FETÖ'cülerin sağlık sistemindeki operasyonlarına hem de devletin bunlara karşı operasyonlarına şahit olursak şaşırmayalım. Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yoruma bırakırsanız sevinirim.